Teknolojik gelişimlerden en çok etkilenen sektör şüphesiz ki silah sektörüdür. Değeri milyar dolarları bulan bu sektörün hedefleri arasında en tehlikeli silahları üretmenin yanında en kolay gizlenebilecek silahları üretmek de yer almakta. Suikastçıların kullanımı için üretilmiş, tuhaf tasarımlara sahip 10 silahı sizler için derledik. Akıllı telefon görünümündeki bu cihaz açıldığında içerisine 4 adet 22 kalibre mermi yerleştirilebilen bir silaha dönüşüyor. Birkaç farklı modeli de bulunan bu silah arama noktalarında fark edilmesi güç olduğu için iyi bir suikast silahı olabilir. İsviçre'nin ünlü silah fabrikalarından biri tarafından üretilen dünyanın en küçük silahı sadece 5,5 cm boya sahip. Boyutuna rağmen 112 metrelik bir menzili bulunan silah özellikle casusların ilk tercihi. Dünyanın en küçük silahı olarak bilinen Swiss Minigun tüm bu küçük boyutlarına rağmen epey tehlikeli bir silah olarak biliniyor. Bir diğer mini suikast silahı ise Sea Camp. Bazı büyük silah dükkanlarında da bulabileceğiniz bu silahın oldukça etkili ve kişiselleştirebilecek bir silah olduğunu söylemek gerekiyor. Yani istediğiniz şekilde kamuflaj ve benzeri eklentiler yapabiliyorsunuz. Belki de en ilginç casus silahlarından birisi de Ares Savunma Sistemleri tarafından üretilen Flashlight Shotgun. Adından da anlaşılabileceği gibi aslında bir el feneri gibi gözüken tasarıma sahip pompalı bir tüfek. Oldukça pratik kullanımı ve kolay kamuflajı sayesinde Flashlight Shotgun'ın tam bir suikast silahı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdiye kadar saydığımız silahlar genellikle yeni teknolojiyle üretilmiş üst düzey silahlardı. Fakat geçmiş tarihlerde ve dünya savaşları sırasında birçok suikast silahının kullanıldığını söylemek mümkün. İşte bu silahlardan birisi de Alman Brevet Cep. Özellikle 2. Dünya Savaşı'nda sıkça kullanılan silahın ilk üretildiği tarih 1908 ve 25 adet mermi alabiliyor. İlk bakışta itfaiye hortumunu andıran başıyla dikkat çeken silah, literatüre etkili bir suikast silahı olarak girmiş. İsmini aldığı Chicago bölgesinde üretilen ve 32 mm kalibrelik mermiler atabilen tabanca avuç içerisine sığabiliyor. Daha önce Amerikan Başkanı Lincoln suikastinde de kullanılmış olan bu silah oldukça güçlü bir etkiye sahip. Oldukça küçük boyutlara sahip olan bir diğer mini silah Derringer ilginç görüntüsüyle beğeni topluyor. 9 mm çapında 2 mermi alabilen silahın menzili ise 120 metreyi bulabiliyor. Daha önceleri ajan eğitimlerinde test silahı olarak kullanılıyormuş.
Amerikan yapımı olan bu mini silah, geçmiş yıllarda birçok Amerikan polisinin resmi silahıymış. Boyutuna rağmen etki mesafesinin uzunluğu sebebiyle tercih edilen silah günümüzde eski popülerliğini yitirmiş durumda. Günümüzde silah müzelerini süslemektedir. Türkçe'ye ördek ayağı olarak çevirebileceğimiz bu silah adına yakışır bir görüntüye sahip. Tam olarak suikast silahı sayılmasa da boyut ve etki oranının yüksekliği sebebiyle listemizde yer alıyor. Silahın en büyük avantajı aynı anda 4 mermi ateşleyebilmesi. Dogfoot silahı cephe savaşlarının yoğun olarak yaşandığı 1. Dünya Savaşı'nda sıkça kullanılmıştır. 23 cm uzunluğundaki bu tüfek 18. yüzyıl Fransa'sında politikacıların kullanımı için savunma silahı olarak tasarlanmış. Çakmak taşlı ateşleme sistemine sahip olan silahın uzun menzilli olduğu söylenemez. Fakat yakın menzillerde hassas organları hedef aldığında öldürücü olabiliyormuş.